Rüyada bal arısı görmek. Aileye sonradan dahil olan gelin, damat, dünür gibi kişilere yönelik mesajlar vermektedir. Son zamanlarda diyaloğa girilen bu kişiler hakkında olumlu yargılarda bulunan bir rüyadır. Buna göre bal arısı ile ifadesini bulan bu kişiler aileye mutluluk ve huzur getireceklerdir. Aile için bu insanlarla tanışıp akraba olmak büyük bir şans olarak değerlendirilmelidir. Rüyada bal arısı görmek kısa sürede kişiyi zengin edecek büyük bir servet manasına da gelmektedir. Gönül hoşluğu ile harcanacak maddi gelir demektir. Mutluluk getirecek zenginlik anlamındadır. Rüyada eşek arısı görmek. Kötü kadın ile tabir edilir. Rüyasında eşek arısı gören kişi çevresinde kötü niyetli bir kadının olduğunu bilmeli ve ona göre tedbirli davranmalıdır. Bu kötü kadının vereceği zarar beklenenden büyük olabilir. Bu nedenle dikkatli olmakta fayda vardır. Eşek arısının balını görmek ise haram kazanç ile tabir edilmektedir. Yani bal arısının balı maddi bakımdan olumlu durumlara işaret iken eşek arısının balı olumsuz yönde tabir edilir. Kul hakkına girilerek elde edilen ve kişiyi mutsuz edecek servet manasındadır. Rüyada arının soktuğunu görmek. Eğer bir kişi rüyada bal arısının kendisini soktuğunu görürse bu durum ailedeki bir ferdin vefasızlığına işaret etmektedir. Anne, baba, evlat veya kardeşlerden gelecek zarar biçiminde tabir edilir. Daha doğrusu kişinin zor durumda yalnız bırakılması ve kendisinin gereken destekten mahrum bırakılmasıdır. Rüyada eşek arısının soktuğunu görmek ise onur ve haysiyet ile alakalı dedikodulara maruz kalmak demektir. Bu durum hem kişinin hem de ailesinin canını sıkacaktır. Rüyasında eşek arısı tarafından sokulduğunu gören kişinin yanlış anlaşılmalara meydan verebilecek davranışlardan kaçınması faydasına olacaktır. Rüyada arı öldürmek. Rüyada arı öldürmek ilahi ikaz anlamındadır ve kişiye önemli mesajlar vermektedir.
Bir kişi rüyasında ayakları ile arıları ezip öldürdüğünü görüyorsa büyük bir hata yapacağı ve bu hata nedeniyle sıkıntılar yaşayacağı ifade edilir. Yani kişinin kendi eliyle kendisine büyük zararlar vermesidir. Bu rüyayı gören kişilerin önemli meselelerle alakalı karar verirken daha dikkatli olmaları ya da karar sürecini bir müddet ertelemeleri daha isabetli olacaktır. Rüyada arı öldürmenin bir diğer tabiri ise özel yaşamla ilgili şaşırtıcı haberdir. Kişinin ani bir ayrılık yaşaması, hiç beklemediği bir kişiden ilanı aşk duyması, sevilen bir dostun düşmanca tavırlarının ortaya çıkması gibi şaşırtıcı olayların yaşanması anlamındadır. Rüyada arı kovanı görmek. Rüyada görülen arı kovanı mutluluk simgesidir. Kişiyi mutluluğa götürecek her türlü mesaj demektir. Aile saadeti, bolluk bereket ve aşk hayatında mutluluk anlamındadır. Eğer kişi rüyasında bal kovanının kırıldığını ve pek çok arının dışarı çıktığını görürse bu durum pek yakında büyük bir doğal afetin meydana geleceğini ifade eder. Bir kişi rüyasında arı kovanını bir yerden bir yere taşıdığını görürse büyük bir başarıya nail olacağı ifade edilir. Yaşı genç kişilerin bu rüyayı sıkça görmeleri ileride tüm toplum tarafından tanınacak önemli bir şahsiyet haline geleceklerine yorumlanmaktadır. Rüyada ölü arı görmek. Rüyasında ölü arı gören kişiler genellikle bu durumu kötü hadiselerin olacağına yorumlayarak endişelenmektedir. Fakat rüyanın tabiri bu algının aksine çok hayırlı biçimde yapılmaktadır. Bir kişinin rüyasında pek çok sayıda ölmüş arı görmesi tahminlerinin çok ötesinde zenginleşeceği biçiminde tabir edilmektedir. Rüya tabiri yapan alimlere göre rüyasında ölmüş arı gören kişilerin elde edecekleri servet sadece onları değil birkaç kuşak zürriyetlerini de mutlu etmeye yetecektir.